Orospuyum diye kimse beni sevemez değil mi? Ben kimseyi sevemem değil mi? Ulan birinizi annem yaptım, birinizi ablam. Alacağınız olsun, yazıklar olsun size be.
Ablam diyor hala ya.
Geri zekalı benden anne mi olur?
Abla istiyorsa seni baba da yaparız. Öyle bir ihtimalimiz de var ya.
Anlatamam.
Sana mutluluğun formülü vereyim mi?
Ver.
Fakir erkek. Hoş geldiniz. Baba geç otur ya, geç geç. Ama bayağı fakir yani, böyle rezil, perişan, ekmeğe dilenen erkek.
Ne emiyorsun? Sen ıstaka mı emiyorsun?
Resmen bir karpaz eşeği.
Ama kız da bir o kadar zengin olacak. Çünkü kadının ekonomik özgürlüğü olmalı. Erkek de yerini bilsin. Sana karaoke söyleyeyim mi? Balık deryasında, Mecnun Leyla'sında, sense etrafımda güzelsin, özelsin.